Yasin, her hafta geliyorsun, bir şeyler istiyorsun. Bu hafta da bir değişiklik yapalım bence. Herkes bir dörtlük söylesin. Nasıl olur? Başlangıcı ben yapıyorum. Rüzgar hoyrat hoyrat esiyordu. Hafiften hafiften yine sen geldin o sokak lambasının altında aklıma.
Benim hayat felsefem, etkilendiğim sözlerden birisi. Olduğu kadar olmadığı kader.
Yol açık, yol açık.
Hayat hesapla değil, nasiple yaşanır.
No pain, no gain.
Ya farkına vardığında farkın kalmamış olursa?
Bahçıvan bir gül için bin dikene su verir.
Beni en çok etkileyen söz şudur ki bir tarihçi olarak Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethi sırasında Bizans elçisine söylediği söz. Baykuştan pervamız yok, biz Şahinler ordusuyuz.
Her karanlık gecenin bir aydınlığı mutlaka vardır.
Zihinde kabul görmemiş hiçbir soru cevap bulamaz.
Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene. Kabahati ne ayda ne güneşte ara, gözlerindeki perdeyi arala.
Ehline denk gelmeyen her şey ziyan olur. Can da inci mercan da.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Sizleri de bekliyoruz.
Toprağa yatırım yapan geleceğe kök salar.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem.